Gene yarım saattir nereye sıkıyorsun Victor? Adam var. Dur bakayım. Aha vallahi var mı? Sık bakalım şöyle bir sık sık sık. Bir dakika. Lan niye durdu? Lan oğlum mermim bitmiş benim Victor. Sende mermi var mı? Bana birazcık mermi atabileceğim. Ben almayı unutmuşum ha. Aslan Victor'um benim be. Sende vardır. Ne? Yok mu? Oğlum nasıl yok lan? Sende mermi vardır. Lan bir de etrafa sıkıyor. Lan sen bekle bekle. Demek bana mermi vermezsin ha. Adım gibi eminim o çantan senin mermi doldur lan. Bir dakika al bakalım şöyle bir. Tamam şimdi seninle ufak bir tura çıkacağız Victor. Ulan var ya öyle bir şey yapacağım ki git bakalım şöyle bir. Tamam şimdi adamın yanına geldik. Yavaş bir şekilde Victor'u bırakmam lazım. Hadi bakalım adam sıkmaya başladı. Anda bayıldı. Tamam şimdi benim aşağı inmem lazım. Adam da beni vurmazsa iyi. Kardeşim selamünaleyküm. Bir dakika dur dur beni vurma vurma. Bak mermim yok zaten. Tamam bak ya şu Victor'dan birazcık mermi istedim bana atmadı. Ben onun takım arkadaşıyım. Sen şu Victor'u bitirebileceğim ben aslanım benim. Heh? Ha? Sen dedin mermi yok. Tamam neyse bende bir tane el bombası var onunla bitir. Tamam haydi bakalım. Şimdi daha güzel oldu. Hazırlanın arkadaşlar. Birazdan Victor havaya uçacak. Adam bombayı çekti. At bakalım şöyle bir. Tamam hop kaybol git gözüm görmesin lan seni. Aslansın lan sen. Eline sağlık.